Merhaba çocuklar. Origami çalışmasıyla bir gemi yapmaya ne dersiniz? Haydi birlikte kağıttan harika bir gemi yapalım. Kağıdımızı tam ortadan katlıyoruz. Sonra tekrar ortadan katlayıp açıyoruz ki kağıdımızın orta noktasını bulalım. Gördüğümüz dikdörtgenin sağ ve sol köşelerini ortaya doğru üçgen olacak şekilde katlıyoruz. Altta kalan küçük dikdörtgen parçalarını yukarıya doğru katlıyoruz. Önce ön yüzü, sonra arka yüzü. Dışarıda kalan uç noktaları içe doğru katlayabiliriz. Üçgen kağıdımızı çekip kare haline getiriyoruz. Karenin alt kenarlarını tekrar yukarı doğru katlıyoruz. Ve son olarak kağıdın iki ucundan çekerek açıyoruz. Ve tata! Bir gemimiz oldu. Harika iş çıkardınız çocuklar. Bu kağıt gemiyle ister oyun oynayın, ister suya bırakın. Origami harika bir sanat. Sizinle daha neler yapabiliriz kim bilir. Bir sonraki origami macerasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.